Daha önce burada yine bir başka birimin açılışını yapmıştık ve buranın da yapılacağının müjdesini o zaman Nafi Bey'den ve oğlundan almıştık. Ve hamdolsun şimdi de bu devasa eserin açılışında bir aradayız. Nafi Güral Beyefendi'nin kurduğu Kütahya Seramik üretim yolculuğundaki 35 yılını geride bırakırken 8 fabrikaya ve 54 milyon metrekare üretim kapasitesine ulaştı. Kütahya'da üretilen bu seramikler 81 vilayetimizin yanı sıra 5 kıtada 79 ülkeye ihraç ediliyor. Açılan her yeni fabrika ihracatımızda yeni bir ivme, cari açığımızın kapanmasına katkı demektir. Bugün yatırım bedeli 140 milyon avro, kapalı alanı 126 bin metrekare olan iki yeni fabrikayı daha hizmete açıyoruz. NG Kütahya Seramik 100. Yıl fabrikalarının ülkemize, şehrimize, grubumuza, çalışanlarımıza hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Böylece Türkiye, İtalya ve İspanya gibi bu alanda dünyanın önde gelen ülkelerinde bile olmayan gelişmiş teknolojilere sahip üretim imkanına kavuşuyor. Aynı şekilde seramik üretiminin yanı sıra turizmde de önemli yatırımları olan grubumuzun istihdam kapasitesinin 5750 kişiye çıkmasını da takdirle karşılıyorum. Dijital dönüşümü fabrikalarında en üst seviyede uygulayan grubumuz, su, ham madde ve ambalaj atıklarının geri kazandırılması konusunda da ileri bir seviyeye ulaşmıştır. Fabrika çatılarına kurulan ve tamamı üretimde kullanılan 25 megawatt gücündeki güneş enerjisi santralleri yenilenebilir enerji alanında da örnek bir yaklaşıma işaret ediyor. Hep söylediğimiz gibi Türkiye yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla büyümek mecburiyetindedir. Sadece kağıt üzerinde ekonomik görünümü iyileştirmek adına yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odaklı büyümeden asla taviz veremeyiz.
Makro dengelerle ilgili sorunlarımızı sanayide, teknolojide, ticarette, tarımda, turizmde ve diğer alanlarda büyümeyi sürdürerek çözeceğiz. Dünyanın en gelişmiş, en zengin ülkelerine baktığımızda onların da istihdam ve üretim merkezli bir ekonomik işleyişi hayata geçirmeye çalıştıklarına şahit oluyoruz. Bir dönem terk ettikleri üretim bugün gelişmiş ülkelerin en kritik yumuşak karnı haline gelmiştir. Türkiye'yi böyle bir duruma asla düşürmeyeceğiz. Savunma sanayinden seramik sektörüne kadar her alanda tasarımıyla, üretimiyle, ihracatıyla ülkemizi dünyanın önde gelen tedarikçileri arasına çıkartacağız. Bu bakımdan Kütahya'nın giderek büyüyen seramik üretimi kapasitesini sadece toprağa ve kimyaya dayalı bir sektörün gelişmesi olarak görmüyoruz. Kütahya'daki bu ivme aynı zamanda ülkemizin Türkiye yüzyılına hazırlanışının bir işaretidir. İkinci Dünya Savaşı sonrasında başlayıp devam eden dönemdeki siyasi ve ekonomik gecikmeleri yaşamasaydık hiç şüphesiz bugün çok daha farklı bir yerde olurduk. Milletin sorumluluk verdiği kişiler olarak bize düşen kaçan fırsatlara bakıp hayıflanmak değil, hep eskinin kayıplarını telafi etmek, hem geleceğin hedeflerini inşa etmektir. Bundan 13 sene önce 2023 hedeflerimizi açıkladığımızda birileri kendi akıllarınca bizimle dalga geçmiş, projelerimizi küçümsemişti. Yaşadığımız onca badireye rağmen 2023 hedeflerinin önemli bir kısmını hayata geçirmiş birisi olarak karşınızdayım. Şimdi de milletimize Türkiye yüzyılı sözümüz var. Bu vizyonu sağlam toplumsal yapı, istikrarlı ve güçlü ekonomi, adalet ve özgürlük, Türkiye eksenli küresel dönüşüm, huzurlu ve güvenli gelecek başlıkları altında tadat ederek milletimize sunduk. Biliyorsunuz biz birileri gibi söz verip de sonra kulağının üzerine yatanlardan asla değiliz. Milletimize verdiğimiz her sözün takipçisi olduk. Her sözü yerine getirmek için var gücümüzle çalıştık, çabaladık.
Eksiklerimiz elbette olmuştur. Ama ülkemize ve milletimize sağladığımız kazanımların büyüklüğünü kimse inkar edemez. Artık bundan sonra milletimize karşı sorumluluğumuz Türkiye yüzyılı bayrağını zirveye çıkarmaktır.
Hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha NG Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erkan Güral'ı sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla. Buyursunlar lütfen. Efendim, bu hediyemizin içeriğini bizler de arz etmek isteriz. Hediyemiz Kütahya Porselen Sanat Evi tarafından üretilen Nur Üstüne Nur yazılı ayetin yer aldığı el yapımı porselen tabak şu anda Sayın Erkan Güral ve Nafi Güral ve aile bireyleri tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Hazır mıyız? Gördüğüm kadarıyla hazır değilsiniz. Şimdi oldu. Fabrikamız 160'a 320 santimetre, dünyanın en büyük seramiği ve kurşun geçirmez. Bu derece öneme haiz. Ama bir de gözlerimizle ayrıca görmek isteriz tabii. Ya Allah! Bismillah.
Efendim, böylece Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan NG Kütahya Seramik 100. Yıl Fabrikaları açılış törenimizi kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup ülkemizin hizmetine sunmuşlardır. Bu eserin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu niyaz ediyoruz. Ve teşriflerinden dolayı bir kez daha Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.